İDO T V'de Ataman'la Adım Adım başlıyor. Şimdi de Kahramanmaraş'a gidelim. Kahramanmaraş İl Kültür Müdürümüzleyiz.
Kahramanmaraş'ın e, coğrafyası nedeniyle birçok medeniyete ev sahipliği yaptı ve on bir bin on iki bin yıl öncesine kadar gitti bilinmekte. E, bu vesileyle de bu uygarlıkların kültür zenginliğini Kahramanmaraş'ta görmek ve bulmak mümkündür. Tabii ki e, Maraş dondurmasıyla e, Kahramanmaraş'ı gastronomide, yani mutfak kültürünün e, köfte çeşitleriyle, ekşili yemekleriyle çok e, güzel bir ağız tadı olduğunu ifade etmek istiyorum. Burada mini mini e, takdim ettiğimiz küçük küçük şeylerle işte e, bir küçük stand alanından e, bir milyon yetmiş altı bin nüfuslu on dört bin beş yüz metrekare coğrafyası olan Kahramanmaraş'a davet ediyoruz.
Emitt Turizm Fuarı'nda birçok katılımcı var. Türkiye turumuza devam ediyoruz. Sırasıyla Erzurum, Kuşadası, Didim ve Aksaray'dayız.
Tabii Erzurum'umuz kış turizmiyle tanınan e, kadim şehirlerimizden biri. Ama Erzurum kış turizmi yanı sıra aynı zamanda bir yaz turizmine de çok uygun bir bölge. Yayla turizmi söz konusu, termal turizmimiz ve sağlık turizmi de Erzurum'umuzda yaygın e, bir turizm. Ama tabii kışı çok fevkalade güzel. Gerek Palandöken kayak merkezimiz, gerek Konaklı kayak merkezlerimiz ve diğer kayak merkezlerimiz Avrupa'nın ve dünyanın sayılı kayak merkezlerinden biri. Yatırımcıları, turistleri gerek iç turizm bakımından gerek dış turizm bakımından şehrimize davet ediyoruz. Gelin diyorum, Erzurum'u görün.
Kuşadası Ege bölgesinin ilk turizm e, beldesidir. Herkesin bildiği gibi tarihiyle, turizmiyle, gemileriyle Türkiye'nin hakikaten turizm konusunda kalbi olan bir ilçemiz.
Didim e, antik dünyada çok önemli bir kent. Biz destinasyon olarak tarih, deniz ve güneşi e, ön planda tutuyoruz.
Her bütçeye, her e, ekonomiye uygun tatil imkanları var. Lütfen özellikle de bize tatile gelin.
Özellikle e, bir şey vurgu yapmak istiyorum. Şu anda Didim'de dört bin üzerinde astım hastası var. Aşağı yukarı üç bin dört bin üzerinde kanser hastası var. Burada yapalım.
Doğal beslenip doğal yaşayabilecekleri, çok doğal bir şekilde tatillerini geçirebilecekleri bozulmamış noktalardandır Didim. Onun için bekliyoruz.
Yani gençlikte görmek lazım. Önce kendi vatanınızı, sonra da yabancı ülkeleri tanımak. Yani ben cebimde Çok az param vardı ama Avrupa'da bir işe gönderilmişsem yakında da büyük bir olay var. O olaya giderim, gezerim, onu görürüm, gazeteye yazarım şu bu. Hani yaşarken onları Ulu Tanrı'nın yarattığı şeyleri de görmek isterim. Bugün gene burada imza için aynı şekilde yaşım ilerledi artık. Fazla koşamıyorum, biraz ağır gidiyorum. Onun için buradayım. Tavsiye ederim gençlere de. Yaşarken çok, gençlikte çok dolaşın.
Aksaray on bin beş yüz yıllık tarihiyle Kapadokya bölgesinde, Orta Anadolu'da çok e, mühim bir şehrimiz, kadim bir şehrimiz. Özellikle Roma, Bizans dönemi, Hititler döneminden kalma önemli yapılara sahip. Hristiyanlığın gizli olarak ilk defa yaşandığı noktalar var. Başta Ihlara Vadisi olmak üzere Hasan Dağı, Narlıgöl ve e, Tuz Gölü ile ziyaretçilerine doğal güzelliklerini de sunuyor. Türkiye'nin en büyük kervansaraylarına sahip. yirmi iki tane tescilli yeraltı şehrimiz var. Türkiye'nin en zevkli trekking alanlarından birisi Ihlara Vadisi. Sağda solda kiliseler, kaya oyma kiliseler, Melendiz çayının şırıltısı içerisinde, Belisırma'da yemek yiyebileceğiniz suyun üzerinde Alanya Dimçay gibi çok güzel örneklerimiz var. Aksaray gerçekten Orta Anadolu'nun parlayan yeni yıldızı ve biz de Emit'te bunu göstermeye geldik.
Geldik bir Ataman'la adım adımın daha sonuna. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar.